Uzifet evkatu fel vaktu hella. Badiyatun dullilet indi bişama. Arifuni ya rufai ale rama. Allezî ya'ti bi ayatil kıyama. Kad etel mehdiyyü fardun min nuzuri. Tamamıyla konu Hazreti Mehdi'nin gelişiyle ilgili ve olacak olan olaylar ve kıyametin alametleri. Fakat yazdığı şeyler ilginç, yani o 100 yıl içerisindeki olan olaylar bugüne kadar tamamını söylemiş. Daha önceden söylemiş. Yani. Aynı şey Hazreti Şeyh Muhyiddin Arabi'de de var. Dedi ki sana emanetim var dediği şey o şiirmiş işte. Bunu üstadım bana söyledi. Sen bu kasideyi ona verecek, bu şiiri ona vereceksin diye. İşte Kom Ombo şehrine gitmemizin nedeni o oldu. Şeyh Ahmet Ebu'l Hasan. Dedi ki Türkiye'den birisi gelecek, halifemizdir. Ben de merakla dedim kimdir efendim, gideyim yanına, sensin dedi. Ne benim dedim, estağfurullah dedim, 18 yaşındayım daha. Ben ne anlarım efendim dedim. Valla dedi senin şeklinle, isminle, yaşınla bana tarif etti, sensin dedi. Ben seni kıymete gördüm o çadırda. Elhasıl diyeceğim yani bu Buraklara dedim ya, men amile bima alime evresehullah ma lem ya'lem, sonucu odur. Kim bildiğini amele dökerse Allah ona mutlaka birisinin vasıtasıyla bütün bilgiler ona aktarılır, kalbine geçirilir. Tasavvufta da zaten hedef odur. Bir mürid, murad olan zat müridini kendi seviyesine çıkartmasıdır. O onun için şereftir. Mürşitte eğer kıskançlık varsa Eyüp, o zaman o mürşit zaten mürşit değildir. Değil mi Eyüp?
Evet hocam.